Herkese selam arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Instagram'dan ödeme nasıl alınır? Instagram'dan ödemelerinizi nasıl alırsınız? Videomuzu dikkatli bir şekilde sonuna kadar lütfen takip edin arkadaşlar. Instagram'dan ödeme nasıl alırsınız? Bunu detaylı bir şekilde anlatacağız. Yapmanız gereken işlemlerden bahsedeceğiz. Peki biz Instagram'dan ödeme aldık mı? Evet, biz daha önce Instagram'dan ödeme aldık. Instagram bizim ödememizi yaptı. Instagram'da arkadaşlar biz aboneliklerden veya Reels videolarından henüz ödeme almadık ama canlı yayın rozetlerinden ödeme aldık. Aynı şekilde abonelik ödemelerimizi ve Reels videolarından para kazanırsak ödemelerimizi yine aynı şekilde alacağız. Rozetlerden biz ödeme aldık ama arkadaşlar bazı sıkıntılar yaşadık. Bu sıkıntıları nasıl giderdik? Bunları sizlere anlatacağım arkadaşlar. Sizler de şimdiden bu işlemleri yapın. Aksi takdirde siz de ödeme alamazsınız, sıkıntı yaşarsınız. Arkadaşlar Instagram'dan 3 türlü para kazanma yöntemi var. Abonelik geldi ve Reels videolarına hediye gönderirse takipçileriniz Reels videolarınızdan da yine para kazanabiliyorsunuz. Bir de daha önceden bir yıl kadar oldu. Canlı yayınlara da rozetler gelmişti. Canlı yayında takipçileriniz, canlı yayını izleyenler size rozet gönderirse, rozet alırsa canlı yayın rozetlerinden de yine para kazanabiliyorsunuz. 3 türlü para kazanma yöntemi var. Burada aboneliklerle ilgili ve de Reels videolarıyla ilgili para kazanma yöntemlerinden, nasıl aktif edildiğinden, ayarlarından bahsettik. Şu iki videomuzu izleyebilirsiniz. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bu arada kanalımıza da abone olursanız arkadaşlar seviniriz. Kanalımıza da abone olmanızı bekliyoruz. Bu tür videolarımızın devamı gelecek. Instagram'dan aboneliklerden ödeme aldığımızda yine videosunu yapıp kanalımıza yükleyeceğiz. Ödemelerde herhangi bir sıkıntı yaşarsak arkadaşlar veya yaşayanlar olursa yine buradan videolarını yaparız. Sizlerle bilgilerini paylaşırız. O yüzden kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdi telefonun ekranına geçelim arkadaşlar. Instagram'dan ödemelerimizi nasıl alırız? Hemen şöyle profesyonel panoya girip daha önceki aldığımız ödemeleri sizlere göstermek istiyorum. Alınan ödemeler kısmına geliyorum. Bakın biz daha önce arkadaşlar şöyle 4 defa ödeme almışız. Bu ödemeleri arkadaşlar rozetlerden almıştık. Rozetler için Instagram bonus vermişti. Daha doğrusu bunlar bonus parası. Yani canlı yayınlardan biz bu kadar çok para kazanmadık arkadaşlar. Bunları Instagram bonus olarak vermişti. Ödemelerimizde arkadaşlar bakın 2 Ağustos 2021 tarihinde 302 dolar olarak bir defa yapmış. Daha sonra Eylül'de yapmış, bir ay sonra. Ekim ayında yapmış, 2021'in Ekim ayında yapmış ve biz bir yıl boyunca sadece 100 dolar kazanmışız. Bu 100 doları da 2022 Ekim ayında yapmış, Eylül ayında yapmış.
Bu bizim kendi kazancımız. Canlı yayınlardan bir yıl boyunca biz 100 dolar para kazanabilmişiz. Canlı yayınlarda para kazanabilmek için takipçileriniz rozet alması gerekir ki siz para kazanabilirsiniz. Bu tür şeyleri insanlar çok fazla tercih etmedikleri için çok yüksek takipçiniz yoksa tabii ki canlı yayından para kazanmanız çok da mümkün değil. Bunu arkadaşlar ben neden gösterdim? Yani biz daha önce Instagram'dan ödeme aldık. O yüzden bu sayfayı sizlere gösterdim. Şu an aboneliklerden de yine aynı şekilde ödemelerimizi alacağız. Ödemelerimizi alabilmek için arkadaşlar kazancımızın en az 100 dolar olması gerekir. Kazancınız 100 doların altındaysa arkadaşlar ödeme alamazsınız. Bir sonraki aya devreder. Ödeme almak için ayarlarınızı zaten yaptınız. Aboneliklerinizi aktif ederken ayarlarınızı yaptınız. Veya Reels videolarınızdan para kazanmak için ayarlarınızı yaptınız. Ödeme bilgilerinizi de girdiniz. Banka bilgilerinizi girdiniz. Vergi numaranızı girdiniz. Her şeyi girdiniz. Kazancınız da diyelim 100 dolara ulaştı. Ödeme alabilir misiniz? Evet, ödeme alabilirsiniz. Ancak arkadaşlar yapmanız gereken bir şey daha var. Buraya dikkat edin. Bunu yapmazsanız arkadaşlar sıkıntı yaşarsınız. Bizler rozetlerde bayağı bir sıkıntı yaşadık. Ödeme alamadık. Arkadaşlar Instagram size ödemelerinizi TL olarak göndermiyor. Dolar olarak gönderiyor. Kazancınız 100 doları geçtikten sonra vergiler de düşülür ve size 100 doların üzerindeyse kazancınız ödemeniz yapılır. Dolar olarak yapılır. Yani ödemeler bankanıza dolar olarak gönderilir. Dolar olarak görürsünüz. Bunun için de yapmanız gereken bir şey var. Bankanızda dolar hesabı açmak arkadaşlar. Dolar hesabınız yoksa gelen ödemeleri göremezsiniz. TL hesabınız varsa sadece dolar olarak gelen ödemeleri göremezsiniz. Yapmanız gereken bankanızda dolar hesabı açmak. Dolar hesabı basit bir şekilde açabilirsiniz. Bankanızın uygulamasına girip yeni hesap oluşturdan dolar hesabı basit bir şekilde açabilirsiniz. Birkaç dakika içerisinde açabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde bankaya vesaire gitmenize de gerek yok. Bankanızda dolar hesabı açıldıktan sonra ödemeleriniz bankanıza geldiğinde dolar hesabına geçiyor. Ödemeleriniz dolar hesabınızda görünüyor arkadaşlar ve ödemelerinizi bu şekilde almış oluyorsunuz. Bankanızda dolar hesabı açtığınızda herhangi bir ücrete de tabi değil. Ücretsiz olarak açabilirsiniz. O şekilde açın kalsın. Dolar hesabınızı şimdiden açın arkadaşlar. Açık olarak dursun. Instagram'dan kazancınız 100 doları geçtiğinde Instagram ödemenizi yapar ve dolar hesabınıza ödemeniz gelir. Bankanızda dolar hesabı açmazsanız Instagram'a baktığınızda Instagram ödemenizi yapmış görünür ama bankanıza baktığınızda ödemeniz gelmemiş görünür. Biz bu sıkıntıyı rozetlerde yaşadık. Instagram bize para göndermiş görünüyor ama bankamıza bakıyoruz. Ödeme yok.
Bankamızı arayıp soruyoruz. Banka da yine göremiyor. Bankadaki yetkililer de hesabımıza ödeme geldiğini göremiyorlar. Instagram'a da ulaşamıyoruz. Böyle bir sıkıntılar bayağı bir yaşamıştık. Daha sonra bankamızda dolar hesabı açtık ve ödemelerimiz dolar hesabımıza geldi. İlk ödemede arkadaşlar böyle sıkıntı yaşamıştık. Bu şekilde sorunu çözdük. Daha sonraki ödemelerimizde herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. Instagram ödememizi yaptığında direkt dolar hesabımıza ödememiz geldi. Sizler de Instagram'dan ödemelerinizi bu şekilde alacaksınız. Bankanızda dolar hesabı açın. Dolar hesabınıza paralarınız yatacak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Instagram aboneliklerinizi aktif etmediyseniz buradaki ayarları takip ederek burada videomuzda detaylı anlattık. Aboneliklerinizi aktif edebilirsiniz. Reels videolarınızdan para kazanmayı da yine şuradaki videomuzu izleyerek aktif edebilirsiniz. Instagram'dan kazancınızı da bu videomuzda anlattığımız gibi alabilirsiniz. Bu tür videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın. Ayrıca köy videoları paylaşıyoruz. Köyle, doğayla ilgili videolar paylaşıyoruz. Onları da izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.